Gördüğünüz gibi bir tane ücretsiz büyülü sandık var. Clash Royale mutlu yıllar diler. Yani hediye vermiş. Yılbaşı yani. Clash Royale teşekkür ediyoruz. Şimdi büyülü sandığımı açıyorum. Evet, sıradan sıradan. Hadi Efso mu geliyor? Aa, sonunda prensi açtım da. Ve PK, evet, fena değil bu kart. Normaldi. Evet, teşekkürler Clash Royale. Evet, bu sandığımızı açtık. Tamamdır. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün eski oyunların kralı olan Clash Royale oynayacağım. Evet. Sesim biraz değişik çıkabilir. Biraz hastayım. Bu arada ben oynadım. Video çekmedim. Sonradan aklıma geldi video çekmek. Bir tane kupa yoluna bir tane büyülü sandık açtım ve bana şey çıktı. Büyülü okçu çıktı. Şimdi onu göstereceğim size ve bir tane de altın sandığım vardı galiba. Evet, altın sandığım var burada. Kupa yolunda da bayağı bir ilerledim. Gördüğünüz gibi büyülü okçu çıktı bana. Efsanevi bir kart. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Heh, tamam. Bana daha prens çıkmadı. Ama büyülü okçu çıktı. Anlayamadım. Ama tabii ki de <laughs> benim için daha iyi oldu. Laf tazısı da inşallah çıkar. Bu da bir efsanevi ve güzel. Şimdi altın sandığımızı bir önce açayım ben. Evet, bakalım bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkmadı. Buradan da bir şey yükseltilmiyor. Neyse, şimdi bir savaşalım. Savaştıktan sonra galiba kupa yolunda yine bir karakter seçeceğiz. Kart seçeceğiz. Clash Royale videosu da yine böyle atabilirim. İnternet ağır çektiği için ben geç girdim oyuna. Şöyle büyük okçu. Ve PK çok güçlü. PK bayağı güçlü. Şu oyun sesini biraz kısayım ben. Tamam, oyun sesini kıstım. Evet. Buradan da cadıyı göndereceğim. Bu arada 6. arenadayım ben galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi PK o kuleyi alır mı?
Evet, aldık o kuleyi, çok iyi. Büyücümü de gönderdim. Evet, şu an hepsi saldırıyor, çok iyi. Şuraya bir goblin fıçısına yolladım. Adam şövalye gönderdi. Dur. Dev geldi. Büyülü okçumu gönderdim. Büyülü okçu savunma anlamında da saldırı anlamında da fena değil. Şimdi kasırgayı atacağım. Hadi gir. Çok işe yaramadı ama. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, kuleyi yıktık. Ana kuleyi alev topunu gönderdim ve aldım. Evet. Az önce kardeşim geldi. Sesi çıktıysa kusura bakmayın. Evet, bu maçı da kazandık. 30 kupamızı da aldık. Gümüş sandık verdi. Elmasla acaba açayım mı? Elmas ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. Brawl Stars'ta elmas o kadar değerli ki ama burada o kadar değerli değil diye biliyorum. Çünkü en başta oyuna başladığımda kaç elmas vardı? 100 elmas vardı galiba. Şu kutuyu bir açayım. Evet. Oo, mega minyon açıldı. Oha, gümüş karttan. Ay, gümüş sandıktan pardon. Bayağı iyi. Tamam. Evet, mega minyonu da açtık. İyi oldu. Ama kullanmayacağım. Kullanmayı düşünmüyorum. Benim savaş desem böyle iyi olduğunu düşünüyorum. Tablet dondu şu anda. Şimdi bu kutuyu da açayım. Bu kutuyu da açtım. Şöyle. Büyücü ve şövalye. Tamam. Bir el daha atalım. Sonra da videoyu bitireyim. Pekka'mı gönderdim. Buradan hemen arkasından cadıyı da göndereyim. O da cadı gönderdi. Tamam. Bu arada Pekka'yı açar açmaz. Büyülü okçu pardon. Açar açmaz 9. seviye oldu. Anlayamadım. Efsaneviler herhalde en başta 9. hemen maxleniyor mu anlayamadım. Yani direkt açtığımda 9. seviye oldu. Güç puanı da hatırlamıyorum geldi mi gelmedi mi. Gerçekten bayağı iyi bir okçu. Çok beğendim ben. Evet. Tamam. Goblin fıçımı da gönderdim böyle. O kuleyi alacak mı? Ejderha gönderdi. Buradan havadan atan bir şeyimiz yok ki. Alev topunu göndereceğim. Şöyle. Çarpmayı da gönderdim. Tamam.
Arkadaşlar az önce kardeşim geldiği için videoyu durdurdum. Eğer ses geldiyse kusura bakmayın. Nedense hep de video çekerken geliyor. Şansa. Şimdi az önce savaştığım sahneyi çekemedim. Onun için yeniden şuradan Pekka'yı gönderdim. Büyülü okçumu da şuraya atıyorum. Tamam. Evet. İksirler biraz yavaş oluyor. Gerçi iki kat iksir değil. 3 kat yani. Ben hep 3 katta oynuyordum da önceden ondan. Bana yavaş geliyor öyle biraz. Şunu şuraya doğru çekelim. Kasırga sanki çekerken hasar veriyor ya da bana mı öyle geliyor? Şöyle cadıyı gönderdim buraya. Sağ taraftan saldıracağım. Adamın bir şey göndermesini bekleyeceğim. Gönderdi. Oo. Vur ona, vur ona, vur ona. Şuraya çarpmaya attım. Tamam. Şimdi neyi göndereyim? Büyücüyü gönderdim. Bu maç galiba kaybedeceğim. Evet, kaybedeceğim büyük ihtimalle ama yine de bir saldırmayı düşüneceğim. Yani saldırmayı deneyeceğim. Kazanmaya çalışacağım. Goblin fıçımı da attım. Büyücüyü de gönderdim. Arkadaşlar yine az önce kardeşim geldi. Hep aynı şeyi tekrarladığım için kusura bakmayın. Onun için videoyu hep durduruyorum. İnşallah bu sefer gelmez. Anneme söyledim gelmesin diye. Şimdi savaşacağım. Umarım bunu kazanırız. Buradan Pekka'mı gönderdim. Arkasından büyülü okçu. Adamların bir tane kulesini aldım. Ateş ruhları geliyor. Video uzun sürmesin diye durduruyorum böyle. Büyücü de gönderdim buradan. Dev geliyor. Devi de şöyle bir çekeyim. Bu arada kasırga çekerken galiba hasar da veriyor. Onu daha yeni öğrendim. İki kat iksir. Yok. Bunu atmayacağım. Pekka'ya atacağım.
Pekka'yı attım. Tamam, çok iyi ilerliyoruz. Bir tane daha büyülü okçuyu gönder. Tamam, işleri bitti. Artık hiçbir şey yapamazlar. Aha, dev gönderdi. Neyse, bir şey olmaz. 12 dakikada aldılar. Gördüğünüz gibi devi. Evet, ana kuleyi de aldım. Şimdi alacağım büyük ihtimalle. Evet, ana kuleyi de aldım. Çok iyi. Bu arada altın etkinliği var galiba. Onun için de altın verecek. Vermedi, her neyse. Şimdi mi verecek altınları? Galiba şimdi verecek. Şu kutuyu da açayım. Videoyu bitireceğim. Elmasla açacağım. Bir şey çıkmasa da bir şey olmaz. Bunu da açıyorum ve bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.